Herkese tekrar merhabalar, ben Bora Öztürk. Power Trade Finance adına bir haftalık değerlendirme videosunda daha birlikteyiz ve bugün on beş Ağustos Pazar günü, artık Ağustos ayını da yarıladık diyebiliriz. Önemli haftaları geride bıraktık. Bu haftaki takvime bakacak olursak biraz veri yoğun diyebiliriz ve pazartesi günü haftanın ilk günü olmasının verdiği durumla birlikte değerlendirecek olursak genellikle pazartesi günleri çok e, istisnai durumlar olmadığı sürece önemli haber açıklamaları gerçekleşmiyor ve bu haftada pazartesi geriye kalan günlere göre sakin geçecek diyebiliriz. Salı günü itibariyle biraz daha veri yoğun günler başlayacak ve saat dokuz itibariyle sterlin, yani İngiltere tarafından gelecek olan haberleri takip edeceğiz. İşsizlik haklarındaki, işsizlik hak başvurusundaki değişim Temmuz ayına ait önemli bir veri olacak ortalama gelir endeksiyle birlikte. A B D tarafına bakacak olursak çekirdek perakende satışlar, perakende satışlar ve saat yirmi otuzda da Fed Başkanı Powell'ın konuşması gerçekleşecek. Ee, muhtemelen bu konuşma esnasında bir hareketlilik yaşanabilir. Çünkü uzun süredir, haftalardır söylenen varlık alımlarıyla alakalı durum, e, söz konusu borçlanma limiti, bunun yanında faiz artışı ile ilgili beklentiler tabii ki e, Fed yetkilileri tarafından da birçok farklı açıklamalar gelmiş olmasına karşın Powell'ın söyleyecekleri tabii ki dikkate değer olacak. O yüzden salı günü akşam bir hareketlilik yaşamamız muhtemel gibi görünüyor. Çarşamba gününe bakacak olursak en önemli haberlerden bir tanesi sabah saatlerinde gerçekleşecek Yeni Zelanda tarafından faiz oranı kararı ve beklenti faizlerin arttırılması yönünde. Tabii ki faiz kararları bir ülke para birimi için en önemli unsurlardan, en önemli verilerden bir tanesi olacak. Faiz artışının olması durumunda N Z D diğer, yani N Z D baz döviz paritelerde ciddi bir pozitif etki görmemiz mümkün. Ancak bunu geçtiğimiz haftada bir kısım fiyatlamış olabilir. Beklenti dahilinde gelecek olan açıklama yine kısa vade, e, pozitif bir etki yaratacaktır diyebiliriz. Ve yine sterlin, euro, Kanada doları ve A B D doları tarafından önemli açıklamalar gerçekleşecek ve F O M C haftasına girdiğimiz için bu haftanın en önemli başlıklarından bir tanesi olacak. F O M C toplantı tutanakları tabii ki, e, açıklamalar saat dokuz itibariyle dokuzdan sonra gerçekleşecektir ve bakacak olursak Perşembe günü biraz sakin görünüyor. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları A B D tarafından gelecek olan veriyi takip ediyor olacağız. Beklenti pozitif olduğu yönünde. Ve devamında Cuma gününe bakacak olursak haftanın kapanacağı günde de aslında çok bir, e, hareketlilik olmasını beklediğimiz, en azından takvim tarafından bizi destekleyecek bir durum söz konusu değil. Tabii ki açıklamaları takip edeceğiz. Her hafta olduğu gibi bu haftada Önemli olacak olan Powell'ın konuşması ve F O M C tutanaklarını takip etmeye devam edeceğiz. Bakalım şimdi teknik grafiklerimizi bir inceleyecek olursak bu hafta bizi neler bekliyor? Neler olabilir? Şöyle bir teknik olarak incelememizi başlatalım. Euro dolar yine günlük grafikten uzun süredir bu grafiği takip etmeye devam ediyoruz ve önemli bir yatay destek hattı ihlali daha önce gerçekleştikten sonra bir düzeltme hareketi geldi ve tekrar yeni bir dip oluşturarak son yükselişe ait bir on yedi sınırını test etti fiyat diyebiliriz. Ve görünüşe bakılacak olursa haftayı kapatırken önemli bir yükseliş kaydetti. Tabii ki D X Y'deki düşüşle birlikte Euro'lardaki bu hacimli yükselişin de, e, devam edebileceğini izlemiştik. Ancak günlük grafiğe bakacak olursak henüz bunun tam anlamıyla onayını aldığımızı söyleyemeyiz. Evet, bölge üzerinde bir hacimli kapanış gerçekleşmiş ama yatay destek ihlal edilmiş olsa da tekrar fiyata bu bölgede tepki olmuş. Aynı zamanda bir on sekiz artık psikolojik sınır da diyebiliriz. Geriye dönük hareketlere bakacak olursak daha önce bu tarz hareketleri daha önce de gerçekleştirdi ve yine bir satış baskısıyla geri çekildiğini izlemiştik. Bakalım bu hafta neler olacak diyelim. bir on sekizin üzerindeki fiyatlamalar gün içi hareketliliklerde alım yönlü devam edebilir kısa vadede ama bir on sekizin altında artık piyasa açılışı sonrası kapanışlar yine gerçekleşecek olursa baskı tekrar bir on yedi ellilere kadar devam edecektir ve bir on yedi sınırını tekrar test edecek olursa artık bölgenin ilk hacimli yükselişi ve testi olumsuzlukla karşılaşıp geri dönecek olursa beklentimiz fiyatın daha da aşağı seviyelere devam etmesi yönünde. Sterlin dolar aynı şekilde Euro dolarda olduğu gibi uzun süredir takip ettiğimiz günlük grafikte haftalık ve günlükteki çift tepe sonrası teknik olarak hedefini aldı. Artı olarak bir de günlük yani orta uzun vade kırmızı yani satış dalgasının içerisinde olduğumuzu söylemiştik. Geri çekilmelerde önemli bir yükseliş gerçekleşmiş olsa da bu üst zaman diliminin düzeltmesi olarak kabul edilebilir. Çünkü ana hareketimiz hala satış yönünde olduğunu söylemiştik ve kademe kademe seviyelerimizi takip etmiştik. bir otuz sekiz yirmi altıyı ardından bir otuz yedi otuzlara kadar geri çekilmenin oluşabileceğini tabii ki bölge üzerinde bir günlük kapanış gerçekleşmediği sürece olacak diye, olabilecek diye söylemiştik ve iki haftadır hatta yaklaşık üç haftadır buradaki hareketliliği takip etmeye devam ediyoruz. U S D Japon yenine bakalım. dört saatlik grafikten takip ediyorduk ve önemli bir yükseliş, önemli bir impuls hareketi son zirvenin üzerindeki kapanışınla, kapanışla birlikte ilk hareketin ardından hemen çok ciddi bir satış baskısı ve dört saatlik bir engulf'la birlikte baskının ciddi anlamda hafta kapanışına doğru satış yönlü devam ettiğini görebiliyoruz. Ancak şuradaki beklentimiz, bu grafikteki dört saatlikteki beklentimiz neydi?
Geri çekilmeler yüz dokuz üç yüz seksen altı, yüz dokuz sıfır altmış dördün üzerinde olduğu sürece tekrar yükseliş yönlü tepki bulmasını bekliyoruz demiştik. Çünkü burada bir e, alım yönlü beklentimizi destekleyecek bir de formasyon oluşturmak üzere fiyat ve şu anki hareket tam olarak altın oranda altmış bir sekize doğru bir salınım gerçekleşti. yetmiş sekiz altı ve altmış bir sekiz bölgesi beklentimizi destekleyecek. Çünkü buradaki destek bölgesi ve bir önceki önemli yükselişin de hala alıcıların bu bölgede bulunabileceğine dair öngörümüzü destekliyor ve henüz test edilmiş bir bölge değil. Muhtemelen bu bölge test edildikten sonra beklentimiz e, teknik olarak yapı gereği yapının teknik hedefi yüz on altı yüz kırk beş diyebiliriz. Tabii ki teknik olarak bu hedefin olması gerçekleşeceği anlamına gelmeyecek. O yüzden tekniği temel desteğiyle birlikte hafta içi takip etmeye devam edeceğiz. Ancak orta vade beklentimiz yükseliş yönünde hareketin tekrar başlaması yönünde. Evet, dolar T L'ye şöyle bir göz atalım. Dolar T L aslında iki üç haftadır en çok söz dinleyen paritelerden bir tanesi oldu. Şöyle bir hatırlayalım. Özellikle buradaki grafikte sekiz altmış dördün altındaki kapanış sonrası beklentimiz bölgeye doğru bir düşüş olmasıydı. Bölge üzerinde kaldığı sürece tekrar yükseliş yönlü sekiz altmış dört testini gerçekleştireceği yönündeydi. Ancak sekiz altmış ikilere kadar yükseldikten sonra tekrar hacimli bir düşüş gösterdi ve bölge altında ise sekiz kırk, sekiz yirmi sekiz, sekiz otuz dört bölgesini takip etmemiz gerektiğini söylemiştik. Tabii ki bu bölgeden alıcıların tekrar devreye girmesi muhtemel demiştik. Çünkü bir dikdörtgen durumu söz konusu olması yapının tekrar bu bölgeden alım yönlü tepkiyle direnç bölgesine kadar yükselişini devam ettirebileceği anlamını taşıyordu. Ve tabii ki temel taraftan da özellikle Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları sonrası buradaki hareketin hızlandığını söyleyebiliriz. Direnç hattı üzerindeki kapanışla birlikte artık test edilmesi gereken bölgenin testini beklemiştik ve özellikle faiz kararı öncesi bölgenin üzerinde herhangi bir kapanış beklemediğimi söylemiştim ve faizlerin de aslında düşürülmeyeceğini, sabit olarak tutulacağını öngörmüştük ve böyle bir durumda geri çekilmenin de bu bölgeye kadar, yani sekiz kırk dokuz sekiz elli dört bölgesine kadar gerçekleşebileceğini söylemiştik. Çünkü faiz indirimi algısıyla yükselişin gerçekleşmesi, bunun gerçekleşmemesi sonrasında da tabii ki bir kar realizasyonu sebebini doğurdu ve bu şekilde geri çekilmeyi beklediğimiz bölgeye kadar takip ettik. Şu anki durumu bakacak olursak sekiz kırk dokuzun altında dört saatlik kapanış sekiz kırkları tekrar takip etmemize sebep olacak. Aksi bir durumda bölge üzerinde kaldığımız sürece orta vade sekiz altmış dördü takip etmeye devam edeceğiz. Dolar T L'den sonra dax grafiğine şöyle bir bakalım. dört saatlik grafikte bir beklentimiz vardı. Aslında düzeltme potansiyeli bulunan on beş bin dokuz yüz elli yedi nokta dört seviyesi daha önce de dile getirdiğimiz üzere aslında dax bu yapıyı tamamla, tamamladığında direkt olması gereken seviyeden düzeltmeyi gerçekleştirmiyor ve bir kademe daha yükselişini devam ettirebiliyor demiştik ve teknik olarak eğer gerçekleşmesini beklediğimiz hareket yükseliş yönü devam edecek olursa ilk etapta fiyatın on altı bin sıfır altmış altı nokta altı seviyesine temas etmesini bekleyeceğiz. Özellikle kısa ve orta vade satış baskısının bu bölgelerden, bu seviyelerden gerçekleşme ihtimali hala var diyebiliriz. Çünkü yeni zirve sonrası henüz bir kar realizasyonu ve daha önceki düzeltmelere ait bir hareket gerçekleştirebilmiş durumda değil. Böyle bir hareketi gerçekleştirmesi bile bölgeden zaten olacak olursa, beklediğimiz seviyeden gerçekleştirecek olursa ilk öngördüğümüz on beş bin yedi yüz doksan beşlere kadar bir geri çekilmeyi destekleyecektir. Seviye üzerinde alımların ise on altı bin iki yüzlere doğru yükselme potansiyeli de var diyebiliriz. DAX'tan hemen sonra ons grafiğimize bakalım. Günlükte ilk önce bir inceleyelim. Günlükte çok ciddi düşüş sonrası bin altı yüz seksen üç ve bin altı yüz yetmiş altı bölgesinden tepki bularak tekrar yükselişi devam ettirdi ve hacimli bir yükseliş gerçekleşmişti. Özellikle bölgenin üzerindeki hareketi bin yedi yüz doksan bölgesine kadar bekleyebiliriz demiştik. dört saatliğe bakacak olursak ons için orta vade önündeki en büyük engellerden, engellerden bir tanesi bin sekiz yüz bir nokta beş ve bin yedi yüz doksan bir nokta iki gibi görünüyor. Bölgeden gerçekleşecek bir satış tepkisi önemli ve fiyatı daha önce iki kere engelleyen direnç bölgesine doğru, e, şu an için destek olarak çalışmasını beklediğimiz bölge destek bölgesine doğru geri itebilir. Aynı zamanda saatlik grafikten de burayı takip etmemiz mümkün. Saatlik grafiğe bakacak olursak saatlik grafikte de aslında küçük ama çok ciddi ve etkili bir bölgenin olduğunu söyleyebiliriz. Bu bölgede dört saatlik beklentimizin içerisinde bulunuyor. Bu da bizim beklentimizi güçlendirecek bir öngörü çıkartmamıza sebep olacak diyebiliriz ve özellikle de bin sekiz yüzün üzerindeki kalıcı durum onsa tekrar yükseliş tetikleyecektir. Ancak bin sekiz yüzün altındaki hareketlilikler tekrar satışa dönebilir ve bunu da aslında saatlik grafikteki hacimsiz mumlara dayanarak güçlendirebiliriz bu beklentimizi. Günlük grafiğe baktığımız zaman evet çok ciddi bir hacim görülüyor olsa da saatlikte bunun pek karşılığını bulamadığımızı söyleyebiliriz. Son olarak sadece bin yedi yüz altmış bir üzerindeki hafta kapanışı seviyelerinden itibaren bir yükseliş durumu gerçekleşti ve onu da buradaki ufak ama etkili bölgeden destek bularak yaptığını söylememiz mümkün. Geri çekilmelerde dediğimiz gibi bin sekiz yüz doların altında kısa vade bin yedi yüz altmış altılara kadar oluşabilecek bir satış beklentimiz olacaktır. Tabii ki bu senaryo bölge üzerinde kalıcı olmaması, olmaması şartıyla geçerli olacak. Ons grafiğimizden sonra Brent grafiğimize şöyle bir bakalım. dört saatlik günlük. Önce bir günlüğü tekrar kontrol edelim. Aslında önemli bir direnç bölgesi oluştu fiyat üzerinde ve yetmiş iki, yetmiş üç, otuz dört uzun süredir bu seviyeleri telaffuz ediyoruz.
dört saatlik grafiğe bakacak olursak aslında son düşüşün önemli bir destek bölgesinden tekrar tepki bularak yetmiş iki ve yetmiş otuz dört bölgesinde durduğunu söyleyebiliriz ve bu duruş aslında kısa vadede de bir yatay destek ihlalini hafta kapanışıyla birlikte beraberinde getirdi. Saatlik grafiğe şöyle bir bakacak olursak saatlik grafikteki yatay desteğin ihlali dört saatlikteki grafikle birlikte bu şekilde görülebilir ve özellikle saatlik grafikte fiyatın yetmiş yetmiş bir bandı üzerinde kalıcı olması durumunda tekrar bir yükseliş gerçekleşebilir. Aksi halde özellikle de altmış dokuz doksan yedi yani altmış dokuz yetmiş bölgesi bu sefer, e, önemli bir destek durumunda. yetmişin altındaki hareketlerde de tekrar altmış dokuzları telaffuz edeceğiz. dört saatlik grafikte ise bu baskı yatay destek hattı altında devam ettiği sürece tekrar altmış sekiz kırk üç ve altmış yedi kırk iki bölgesine kadar geri çekilmeye de sebep olabilir. Evet, Brent'ten hemen sonra şöyle bir geriye kalan endekslerimizi inceleyelim. S P beş yüz dört saatlik grafikte takip etmeye devam ediyoruz. Uzun süredir aslında hem inişleri hem çıkışları aynı grafik üzerinden takip ediyoruz ve özellikle dört bin dört yüz yirmi dokuzun üzerinde fiyatın ilk olarak dört bin dört yüz elli bir, daha sonra dört bin dört yüz seksen iki nokta dokuz seviyesine kadar yükselişini sürdürebileceğini söylemiştik. Şu anki gördüğümüz ara direnç artık ara destek olarak çalışma potansiyeline sahip. Saatlik grafik için özellikle dört bin dört yüz elli bir takip edilebilir. Seviye altında ve özellikle dört bin dört yüz yirmi dokuzun altında dört saatlik kapanış dile getirdiğimiz dört saatlik hızlı bir satış baskısını dört bin üç yüz yetmiş ikiye kadar gerçekleştirecektir. Özellikle bu bölgenin altında dört saatlik kapanış artık S P beş yüz grafiğinde de büyük satış başlangıcını, e, oluşturabilecek bir hareketi yapmış, yapacak diyebiliriz. Çünkü haftalık desteğe bakacak olursak daha önce kırılmış, tekrar kırılmış ve buradaki en önemli seviyelerden bir tanesi dört bin üç yüz dört bin üç yüz yirmi diyebiliriz ve bu bölgeyi de dört saatlik grafikte özellikle destek altında hareketle birlikte takip edeceğiz. Hemen ardından Nasdaq grafiğimizi şöyle bir hatırlayalım. Günlük grafikte aslında önemli bir düzeltme veya dönüş bölgesinde olduğumuzu söylemiştik. Şu an itibariyle yeni bir zirve oluşturmadı. Özellikle bu dönüş bölgesinde gerçekleşen yapı bir takoz, bir yükselen takoz görüntüsü ve günlük kapanışla birlikte aslında satış onayını vermiş görünmekte. Buna bağlı olarak dört saatlik grafiğe bakacak olursak dört saatlik grafikteki günlük kapanışın ardından gelen ciddi bir yükseliş son olarak zirveye yakın bir e, price action bölgesinde tekrar haftayı kapatmış diyebiliriz. Özellikle kısa ve orta vade yükselişin devam etmesi için on beş bin yüz altmış beş nokta beşin üzerinde kesinlikle hacimli olmak şartıyla bir dört saatlik mum kapanışı görmemiz lazım. Böyle bir durumda on beş bin iki yüz otuz ikinin de üzerinde yeni bir zirve testi gerçekleşebilir. Aksi takdirde bölgeden geri çekilmelerde ilk olarak on beş bin sıfır yirmiyi takip edeceğiz ki böyle bir durum senaryosunda muhtemelen günlükteki beklentimize doğru, yani on beş, on dört bin altı yüzlere doğru bir iniş hareketi yapının teknik hedefi olması bakımından takip edilebilir. Ne zamana kadar bu senaryomuz geçerli olacaktır? Özellikle yeni zirve üzerinde, yani son zirvenin üzerinde bir günlük kapanış olması buradaki orta uzun vade beklentimizi bozacak bir hareketi yapmış olacağı için kısa ve orta vade tekrar bir dönüş potansiyeli aramaya devam edeceğiz. Nasdaq'tan sonra endekslerimiz, paritelerimiz ve kripto tarafına bakacak olursak Bitcoin'i de takip etmeye devam ediyoruz. dört saatlik bir günlük grafikte, özellikle dört saatlik grafikte yatay destek hattı oluşturduğunu söylemiştik fiyatın ve bir çift tepe sonrası aslında kısa vade trend dönüşü gerçekleşmiş olmasına karşın son hacimli bölgeden tekrar alıcı bularak yeni bir zirve oluşturdu. kırk altı bin dokuz yüz otuz doların üzerinde bizim beklentimiz elli dört bin üç yüz yetmişlerin olması yönündeydi. Ve uzun vade bakacak olursak yatay destek hattı üzerinde kaldığımız sürece bu beklentimiz aslında geçerli olacaktır ama orta vade bir satış baskısı alması durumunda kırk bir bin üç yüz otuz tekrar bir alım yönlü tepki bulabileceğimiz bir bölge gibi görünüyor. Günlük grafikte şöyle bir bakacak olursak ilk etapta takip ettiğimiz bu bölge üzerindeki kapanış ve kapanış sonrası kırk altı bin dokuz yüz otuz seviyesinin test edilmesiydi ve bu beklentimiz gerçekleşti. Geri çekilme eğer devam edecek olursa, çünkü yeni zirve artık onayını aldı ve geri çekilme devam edecek olursa dört saatlikteki beklentimize paralel günlükte de kırk bir bin üç yüz otuz dolarlık bölgeyi takip ediyor olacağız. Bu hala bir kabul edilebilir geri çekilme olarak nitelendirebileceğimiz bir hareket olacaktır. Çünkü daha önceki düzeltme karakterine uygun bir yapıda hareket gerçekleştirmiş olacak. Şöyle bir kontrol edecek olursak beklentimizin de üzerinde, daha doğrusu altında kalan bir hareketi gerçekleştirme ihtimali var. Ve kırk altı bin dokuz yüz otuzun üzerindeki hareketlerde artık elli dört bin üç yüz yetmişi takip edebiliriz. Orta uzun vade şeklinde. Ethereum'a bakalım. Ethereum'u da dört saatlik ve günlük grafikten takip ediyoruz. Özellikle günlük grafiğe bakacak olursak hatırlayalım. Buradaki yatay direncin kırılımı sonrası beklentimiz yükseliş yönlü hareketin hızlanacağı yönündeydi. Tabii ki ilk etapta iki bin dokuz yüz on bizim ana hedefimizdi, ana beklentimizdi ve dört saatlik grafikte İzlediğimiz fiyatın yükselişi bu bölgeden itibaren kademe kademe ulaşabileceği seviyeleri takip etmiştik ve şu anki görünümde iki bin dokuz yüz onu aldıktan hemen sonra bir kademe daha üç bin yüz doksan üç dolar, dolar bandına kadar hareketin devam edebileceğini dile getirmiştik ve şu an bir ending channel durumu söz konusu ve yapının oluştuğu bölgenin yatay destek hattı üçüncü temas bölgesi aynı zamanda büyük hareketinde üçüncü temas bölgesine denk gelmesi bakımından ciddi bir kırılım yaşanması halinde fiyatın iki bin dört yüz dolara kadar düşüş yapma potansiyeli olacak. Tabii ki kademeli takip etmeye devam edeceğiz. Muhtemelen burada böyle bir kırılım yaşanması durumunda hala iki bin dokuz yüz on seviyesi destek olarak çalışabileceğinden dolayı bu bölgede bir sıkışma sonrası yeni bir hareket gerçekleşebilir. Böyle bir senaryo izleyebiliriz veya daha güçlü bir kırılımla birlikte bu seviye test edilecek. Ardından iki bin altı yüz yirmi altı ve iki bin dört yüz dokuz dolara doğru bir inişte görebileceğiz. Tabii ki yatay direnç oluşturduktan sonra da yeni bir yükselişi bu noktalardan itibaren takip etmeye başlayabiliriz. Tabii ki şu an bunlar uzak senaryolar ama oluşabilecek senaryolar arasında olduğu için fiyat hareketliliğine karşı bütün planlarımız hazır olmuş olacak. Devamında bölge üzerinde tabii ki burası güçlü bir destek hattı olduğuna göre kırılım gerçekleşmeden yeni bir yükseliş olması halinde üç bin, e, evet, üç bin dört yüz seksen altı doları takip edeceğiz bir sonraki kadememiz olarak. Evet, bakalım bu hafta bize nasıl bir piyasa fırsatı sunacak. Yarın dediğimiz gibi takvime baktığımız üzere çok bir yoğunluk olmamasına karşın geçtiğimiz haftaların etkilerini hala sürdürme potansiyeline sahip diyebiliriz. Ve F O M C haftasındayız. Özellikle Powell'ın konuşmasını da takip edeceğiz ve bir sonraki günde tabii ki Yeni Zelanda tarafından sabah saatlerinde açıklanacak faiz kararı piyasadaki hareketliliği biz henüz yokken gerçekleştirecektir. Ama oluşabilecek hareketleri takip edeceğiz. Hafta içi de faiz kararı öncesi günlerde grafiklerimizle oluşabilecek senaryoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Umarım güzel bir hafta geçirmişizdir. Umarım önümüzdeki haftada kazançlı ve bol mavi ekranlı bir hafta olarak kapanır. Yarın sabah saat onda Money Talks yayınında tekrar görüşeceğiz ve biraz daha öngörülebilir hareketleri piyasa açıldıktan sonra sizlerle beraber değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Tekrar yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.